Günaydın. Kahvaltı mı ediyorsun sen?
Evet.
Yıllardır hiç görmemiştim de.
Bir sabah aç uyandım işte.
Fazla Atina'ya bilet almış.
Hı.
Tamam. Ne yapalım, Maya'yı götürelim mi Yıldız'ı otele? Bu saatlerde Faryalı oradadır. Yıldız da oradadır belki şansımıza.
Yok, vazgeçtim.
Neden vazgeçtin?
Yani Maya'yı Faryalı'ya götürmeyeceğiz.
Ha, Faryalı'yla mı barıştık?
Yok.
O zaman neden Faryalı'yı tamamen Bodrum'dan ve Yıldız'dan koparacak bir şey yapmıyoruz?
İstemiyorum Lal.
Neden bütün Yunanistan'da bana o kadını arattın o zaman Bora?
Çünkü senin işin bu. Ben de karar veriyorum işte. Tamam.
Sen bilirsin.
Hı hı.
Kalimera Maya. Maya kim?
Bir kahve.
Türkmüş la bu.
Kısa zamanda olsa sizinle tanıştığıma sevindim.
Her zaman bekleriz.
Atina'ya geldiğimde arayabilirim değil mi?
Her zaman.
Belki bu akşam yemeği yeriz.
Elbette.
Var güven bir çiyanlık yapmaz değil mi?
Yok, evde. Faz kapının önüne adam dikmiş.
Hı. Geliyor musun?
Sen git, benim biraz işim var.
Bu arabada Bluetooth var mıdır?
Yok abi. Buna koymayı unutmuşlar.
Buyurun Lale Hanım.
Evren evde mi?
Evde efendim.
Tamam, senin orada durmana gerek kalmadı, gidebilirsin.
Peki efendim.
Eğer acele etmezsen Maya birazdan Atina uçağında olacak.
Ne istiyorsun benden?
Senin aynı şeyi istiyorum. Maya Faryalı'yı görsün. Şaşırma Ergüven, şaşırma. Şoförün numarasını atıyorum sana. Gerisini sen halledersin herhalde.
Alo, ben Evren Ergüven.
Buyurun efendim.
Misafirimiz yanında mı?
Evet efendim.
Sen şimdi torba kavşağına gir. Bir şey unutmuş. Ben